O kadar mı kötüyüz Serkan? Çok kötüyüz. Beş yeter.
Raketimi versene. Şuradan.
Şöyle vereyim.
Bu vuruşta şey nasıl tutuyoruz raketi?
Kontinental böyle. Yere bırak.
Forehand.
Bırak.
Hocam atmıyorum raketleri.
Ha.
Milli servet hocam.
Buradan böyle elin gelecek aynısı. Ha. Öyle o şekil gelecek, gömeceksin.
Tamam.
Hadi yapıştır bakayım.
İşte bu ya.
Evrim yapıştır.
İşte bu ya.
Evrim önüne alacaksın topu.
İyice aşağı çek.
Aşağıya aşağıya.
Vur ona da vur. Beş.
Değiş hemen çabuk hocam çabuk. Hadi Şeyda. Kaldır elini yapıştır. Ha aşağıya. Maşallah.
Nazar değdireceksiniz hocam.
Biraz daha aşağıda buluş topla. Top biraz daha düşsün. Evet vur.
Aslında o hep öyle vuruyor da bazen heyecanlanıyor herhalde.
Evet. Son toplar.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet güzel.
Haydi kızlar.
Evrim şuradan vurmak lazım abi şöyle. Şu hizada. Ha, orada vurmak lazım.
Hocam oraya otur. Otur oraya. Serkan hocam.
Pardon.
Pardon. Aferin.
Oldu oldu, çok iyi. Bak yüksekten vurdu.
Yapıştır.
Güneşe geliyor galiba ya. Şu hizadan vurmak lazım. Serkan Bey. Yok yok, şuradan şuradan.
Ne kadar yukarıdan vurursa o kadar daha kısa öldürürsün.
Yok, yok.
Oo, çok güzel.
Daha kısa.
Bu da çok güzel.
Önünde kalması gerekiyor, önünde.
Son top. Ondan sonra
Önünde kalması. Adımını ona göre ayarla.
Çak! Evet oldu.
Serkan ya da Evrim abi. Serkan. Evrim ya da Serkan abi.
Haydi. Bravo Oğuz. Oğuz'u seyredin arkadaşlar. Bir Oğuz'u seyredin.
Evet.
Vuruşlarını seyredin.
Oo çok iyi. Nazar değdi.
Nazar değdi.
Oo Serkan Bey daha iyi olmaya başladı. Serkan Bey daha iyi.
Evet, nazar değdi.
Wow.
Bir tek buraya güneş geliyor ya. Bu taraf daha rahat.
Evet, değiş. Bravo Oğuz.
Ha, tamam.
Haydi kızlar.
Bak bu oldu.
Dayak geliyor şimdi dayak.
Vallahi rakibi geçecek kafası.
Evrim böyle vurur. Bak. Evrim'in topla son buluştuğu şey.
Hazır gelsin top vurayım. Hazır top gelsin.
Bak en son buluştuğu bu şekilde Evrim. Evrim bu şekilde. Şurada bak. Geldi. Yapıştır. Geldi. Yapıştır. Yani öne doğru vur. Tamam mı? Arkadan böyle şişirme. Böyle kafanın üstünden patlat.
Raketin kafasını kapat diyor yani. Kapat.
Heh, olsun.
Evet.
Güzel. Aferin şey.
Soğuk toplar bunlar ya. Kolum acıyor benim.
Çok iyi.
Gel, gel.
Önde kaldım ya.
Hadi kapat.
Vur be.
Heh, olsun.
Nette kalması önemli değil. Sen kapat da raketi. Geçecek nasıl olsa.
Yoruldular herhalde ya.
Son top.
Evrim yapıştır. Heh, şimdi oldu.
Bak oldu.
Yapıştır Şeyda.
Oh.
İşte bu. Sen busun.
Oo. Oo.
Aa! Değiş, change.
Kimde sıra arkadaşlar?
Ne bileyim geçin geçin.
Ha, ben geçeyim.
Sen öyle vurmuyor musun sen?
Serkan, ben de yeni vurdum.
Bunu ben daha yeni vurdum. Biraz önce vurdum ya. Ondan ben vurmadım.
Diyor,
Evet, zor toplar yani. Güç gerektiriyor biraz da.
Aslında topun zaten şeyi çok iyi, sadece kapatmak gerekiyor. Kapat raketi.
Ucundan tut şey. Raketi ucundan tut bakalım.
Ne yapıyorsun?
Ha tamam, doğru. Elim büyük, ben ne yapayım? Raket kayboluyor.
Bitemeye size top.
Bravo.
Hı?
Bitemeye size top.
Hocam 10 oldu, 10. Hocam.
Abi siz sayacaksınız, haydi.
Haydi değişin, değiş, değiş.
Bitemeye size top. Bitemeye size.
Değiş. Çıkıyor mu?
Ben mi geçeyim?
Geç.
Oturuyorum arkada.
Gel.
Ha.